İşte
Hadi kaça kadar buradasın?
dururum ya. Adam diyor ki işte ki ben dolandırmak istemiyorum, hiç kimseyi dolandırmadı falan diyor. Diyor nasıl diyorlar falan filan kanka, soruyorlar işte bunu adama. Adam diyor mesela diyor benim diyor altınım var diyor. Ne diyor? Diyor 10 tane altınım var diyor. Gittim ben bunu dedim ki satmak istiyorum falan filan dedim diyor. Bir tane adam geldi dedi ki ben alırım dedi. Hani karım çok hasta, acil satmam gerekiyor 10 tane altınımı falan filan diyor. Normalde 10 tane altın diyor 700 dolar yapıyor falan diyor. Ama diyor bu adam diyor ki diyor tamam diyor ben alırım diyor. O an şeyler kuyumcular kapalıymış. 500 dolara ben alırım demiş işte. Diyor 500 dolar bana ver diyor. Adamın amacı ne diyor? Benim gibi çaresiz bir adamı yakaladı. Sonra diyor kazıkladı. Oradan 200 TL 200 dolar falan kâra geçmek diyor. Diyor beni açıkçası o dolandırmaya çalıştı diyor. Sonra diyor şeye gidince kuyumcuya gidince diyor sahte olduklarını görünce ben dolandırıldım diyor. E senin amacın neydi diyor. <laughs> Falan. Böyle bir savunma yapmış kanka, biliyor musun? Adam en son Paris'i satarken bir köprüyü satarken bile yakalamış. Ama adamın dediği de doğru kanka.
Ne anlatıyorsun amına koyayım?
A few moments later.
Olaya baksana, bir tane adamın altını varmış. Eşi hasta olduğu için satmaya çalışıyormuş. Kuyumcular kapalıymış. Bir tane adam gelmiş. Kuyumcuların piyasasına nazaran daha ucuz satmaya çalışmış. Sonra adam satmış ona.
Eh.
Altınları bozdurmaya giderken
Halil az önce bunu anlatıyordu amına koyayım.
sonra adam bunları bozdurmaya giderken sahte olduğu ortaya çıkmış. Şikayet etmiş. Adam demiş ki savunmaya bak. Bu bana şey fiyat verirken daha düşük verdi.
Dolandırmaya çalıştığı için ben de onu dolandırdım.
Aynen dolandırdı falan filan. Saçma bir hikaye değil mi? Malın biri de anlatıyor piyasada bunu amına koyayım.
Oğlum Halil de bana bunu az önce bize bunu anlatıyor. Eren de bana az önce bu yarramla anlatıyor diye. Çığlık attım amına koyayım.